Bazen ne kadar sıkıntı, panik yok da desek arkadaşlar, Ekim ayının başında bu tabloyu görmüştük. Bakın aynı seviyelerde ve ondan sonra ne olmuştu? 23 Ekim'den 28 Ekim'e kadar mükemmel bir şekilde yükseliyor. Arkadaşlar bu yayını akşam yapıyorum ve gece paylaşacağım muhakkak. Bunu kesinlikle görmeniz gerekiyor. Bakın Ekim ayında da bu serüven aynı şekildeydi ve ne oldu sonradan direktmen kimine göre 10 katı, kimine göre böyle 15 katı paralar yapıldı. Böyle bakın Ekim ayından başında bu tablo en fazla, bakın şu anda Ekim ayının başına kadar düşmüş. Tamam, başına kadar düşmüş. Yani şu an şunu söylemek istiyorum. Ne kadar sıkıntı, panik yok da desem arkadaşlar. Yani bunu bazı arkadaşlarım Shiba Coin'in kurucusu sen misin? Bunu nereden biliyorsun diyerekten bazen çok fazla böyle algılar oluşuyor. Arkadaşlar gerçekten de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın benim de elimde Shiba Coin çok fazla. Benim de elimde ne oluyor mesela? Böyle fiyatına düşmeler, azalmalar oluyor. Ama arkadaşlar kesinlikle bunları bilmeniz gerekiyor. Ben ne kadar bardak da fırlatmasam, onu da fırlatmasam gerçekten şu anda moralim iyi. Yani bir sıkıntı, panik, endişe yok ama bazı arkadaşlarımız gerçekten de bunu artık kriptodan böyle dibin dibine mi girdin abi? Niye böyle hiç heyecanlı falan? Abi ben gerçekten de heyecanlıyım. Ne kadar böyle bardak atmasam gerçekten heyecanlıyım ama asıl mesele şunları söylemek istiyorum bakın. Mesela geçenki dönemler arkadaşlar Ekim ayının aynı bu düşüşü olduğunu mesela şuradan söyleyebilirim. Bakın en fazla mesela buralara kadar düşmüş. Ekim ayında da bu düşüşlerin aynısını bu şekilde böyle görmüştük arkadaşlar diyerekten söylemek istiyorum. Ama buradaki asıl mesele indeks güncellendi. Onu göstermek istiyordum. Yakımlarla alakalı vesaire vesaire bunların hepsini konuşalım. Şimdi 20 gün sonra ben ne yapacağım? Shiba Coin'in yakımını yapacağım. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar ben kısa videoda çekmesem, 10 videoluk bir videoda çeksem arkadaşlar, genel olarak bunları söylüyorum. Bakın hem motive olaraktan hem yeni haberlerle. Bakın bunları bir şekilde konuşuruz. Vallahi bile bak bunları bir şekilde konuşuruz. Önemli konular, önemli detaylar. Ama benim burada bir stratejim var. Zaten bunları paylaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani bunlar önemli konular. Neden? Çünkü şöyle söylemek lazım. Bakın. Şimdi bizim grubumuz var. Adamların elinde çok fazlaca milyarlarca Shiba Coin var ve bu kadar insanın riske atmadığını düşünüyorum. Bakın şunları söylüyorum tekrar tekrar. BTC şu anda pozisyonunu, yani bir pozitif uyumluluk var trendde, yani şu anda trendde. Trendin bozulması adına bakın 41'in bakın 39 bandına geldiği zaman 41 bandlarına geliyor ve direktmen 43 bandına geldiği zaman trendi kırıyor. Trendi kırdığı zaman da artık para popüler olanlara akıyor böyle. Bakın piyasa kana alıyorken bizim Shiba Coin'imiz 8 milyarlık 9 milyarlık piyasa değerini, yani nereden baksanız bir 11 Ekim'den 23 Ekim arasında ve 28 Ekim'e kadar yükseliş başlamıştı. Bunları zaten hemfikiriz ama şu anki yükseliş aslında apayrı. Şimdi tekrardan o konulara gelir mi gelmez mi bunları söylemek mantıklı. Yani o anki dönemde de herkes diyordu mesela abi artık çok fazla bu gemi çok fazla artık holders'ı var. 400 bin holders'ı o zamanlar. Şu anda 1 milyon 150 binlik bir holders'ı var mesela. Şu anda da hala o dönemde dediği gibi hala mesela FUD yayılıyor. Abi şöyle söylemek lazım bakın. Yani bir köşeye böyle bırakmak lazım. Haberlerini bilmek lazım. Ne şekilde böyle sürükleniyor. Bakın 2021'de diyorum ya böyle yarısında. Abi mesela Shibarium diyorduk, NFT diyorduk. Bunların daha fazla sık hale gelmesi, tam anlamıyla bürünmesi artık birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek. Hala bunun arkasındayım. Çünkü şundan bahsetmiştim. Bakın Mesela Ocak ayında bir Fed'in kararı vardı. 26'sında dün de stabil bir şekilde gitti. Bundan sonra çıkacak demiştim ve direkt aşağı çıkacak. Ondan sonra Şubat ayında dostlarım böyle hemen hemen nereden baksanız ilk haftasında bir yükseliş senaryosuyla karşı karşıya gelebilme şansımız çok yüksek. Tamam, birinci çeyrekte bunu konuştuk. İkinci çeyrekte zaten konuştuğumuz gibi bir blockchain, bir ağını oluşturacağız. Yani burada mesela coinler kurulacak, onlar olacak, bunlar olacak. İkinci çeyrekte de arkadaşlar ne olacak mesela? Pardon, 3. çeyrekte direktman oyunu kurulacak. Oyunu kurulduğu zaman da arkadaşlar ne olacak? Bizim artık böyle NFT'ler NFT olacak. Bak o kadar NFT konuştuk. Artık oraya içeri aktaracağız. Yani bu verse olayları da Metaverse, yani oradan bakmışsın arsa falan alınıyor, onlar alınıyor, bunlar alınıyor. Bunlar neyle alınacak? Shiba ile alınacak. Shiba ile alındığı için bunlar büyük bir şekilde abi ne olacak? Mesela bu kadar insan Shiba Coin'i aktaracak. Aktardığı zaman da oradan alım olacak, satım olacak ama fazla bir alım nitelendirilme konumu aslında orası. Fazla bir alım olacağı için ne olacak abi? Fiyatına bu çok fazla katkı sağlayacak ama burada mesela Shibarium konusundan bahsedeyim biraz. Shibarium konusunda bahsettiğimiz zaman kendi ağ yapımızı oluşturduğumuz zaman gaz ücretleri düşecek. Düştüğü zaman abi bakın bu kadar insan Shiba Swap'a ve ShibaNet'e girecek. Bunların ikisine girdikleri zaman arkadaşlar ne olacak? Bakın komisyon, komisyon, komisyon bir şekilde %2'lik olduğu zaman %1'i her biri yakımına sebep oluyor. Yani şuna ben inanıyorum, hem likidite sayesinde hem de yakım sayesinde büyük bir yerlere geleceğine inanıyorum. Hala 10 katı yaptığı zaman da şu anlama geliyor. Mesela direktmen piyasa değeri arkadaşlar yani 75 milyarın hatta üzerini kapatıyor. Direktmen ne oluyor dolaşımdaki arz? Yani 40 trilyonun hemen hemen bir 80-90 trilyon aralarında olsa bile arkadaşlar bizim direktmen fiyatını 0.00 yani 2 0 atma 18.40 anlamına geliyor. Bunlar çok gerçekten imkansız olmadığını düşünüyorum kendi adıma. Çünkü matematiğini, hesabını, kitabını yaptığımız zaman ortada unutulan aslında şunu söylemek lazım ilk başta. Yakımların olduğunu unutmak. Çünkü hesabını yaptığımız zaman büyük bir mesela trilyonlarca mesela ne oluyor? Direktmen piyasa değerinin eklenmesi gerekiyor ama ben şuna inanıyorum. Dolaşımdaki arz eridiği zaman bu piyasa değerine ekleniyor, ondan sonra fiyatına ekleniyor. Bunlar aslında bir mekanizma var ortada ve stabil bir şekilde ilerleyen bir mekanizma. Bu mekanizma doğrultusunda fiyatının ben kendi açımdan büyük yerlere gireceğini düşünüyorum. Ben mesela riske mi atıyorum? Hayır abi, riske falan attığımı düşünmüyorum. Daha önünde çok fazla işlenen, çok fazla işlenmeye devam eden bir proje var. Bugün bunları anlatmak istemiştim. Şimdi ufak bir grafiğe bakalım arkadaşlar. Özet geçmekle alakalı en azından. Şimdi buradaki yakımları 20 gün sonra tekrardan burada biz de yakım yapalım. Burada mesela yakma cüzdanlarını göndererek bir şekilde yakımına sebep olalım. Biz de buna bir el atalım değil mi? En azından konuşmak lazım. Bakın. Şimdi 36 bantlarında arkadaşlar direktmen bu artık sinyali vermiş ve 20 arkadaşlar artık korku, gerçekten bir korku, aşırı korkuya geliyor. Ama 23'te 20-20'ye kadar düşmüş. Bunları konuşalım ama grafiğe de baktığımız zaman grafik inan başka söylüyor. Şu anda trendde olduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın mesela hala trendlerdeyiz. Ben şuna inanıyorum, tekrardan burayı deneyecek. Eğer ki deneyemezse tekrardan bu trend uyumlu olup buraya kadar geleceğine inanıyorum. Ama en önemlisi artık burayı kırıp böyle vura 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 artık ayıları eleme zamanını burası olduğunu düşünüyorum. Burayı iki arada bir derede diyordum. Hatta hatırlıyorsunuzdur. Mesela burada uzun uzun atacaklarını söylemiştim. Buralar tam bir destek diyerekten söylemiştim. Buranın uzun uzun atması, inanın burada uzun uzun atması diyerekten Şu anda bir trendin içindeyiz aslında. Bakın zaman yükseliş takosu oluşuyor aslında burada. Yükseliş takosu oluştuğu için de ben şundan nitelendiriyorum. Tekrardan buraya gelir, o zaman aşağı yükselir ama tekrardan buraya vurup vurup kırması gerekiyor diyerekten düşünmüştüm arkadaşlar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten de indeks bizim için çok önemli. En azından yarın neler oluyor diyerekten bunlara baktık dostlarım. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ailemize kesinlikle katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.